Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün WoW eserlerini kontrol edeceğiz ve bakacağız. İlk önce bundan başlayacağım. Karakterleri yapayım. Şöyle. Hem bunda hem görev varmış. Görevi yapacağız. Ben zaten yani önceden yapıyordum. Dur hemen başlamadan açalım. Ya. Evet, başladık arkadaşlar. Bu ne lan? Ha, şeyler de kırılıyormuş. Dur bakalım. Ana. Lan. Lan lan. Hı, pompalı var. Ona bak. Lan. Lan. O kim lan? Nerede o? Gel gel. Ana. Ya. Bu kör mü oğlum? Öldü. Nerede? Arkada. Ya. Gel gel. Hop 1 ve 2. Nerede lan? Ha, lan lan. Ya. Nasıl bu eseri ya? Bu benim takım arkadaş ne gibi? Lan. Lan lan lan. Öleceğim. Lan lan. Lan dur. Ne alacağım? Gel. Diğer nerede? Takım arkadaşını mı kurtarıyor? Oha. Ya. Ye. Lan. Lan. Gel gel. Atla. Oy.
Atladı. Ya nasıl ya? Nasıl tek yiyorum? Lan gidin. Nerede lan? Dur. Vuruş yapacağım. Hadi lan. Ya of. En iyisi arkadaşlar ben başka bir oyun oynayayım. Evet geldik. Burada. Lan bu ne oğlum? Lan bunun dürbünü bozuk. Lan bu ne? Bu ne oğlum ya? Oyun mu? Heh, dur bekle. Tamam oluyor. Ya yere yatma ya. Of yere yatıyor ya. Sen yere yatınca bir sinir. İşte geldi. Öl. Öl. Takım arkadaşı botmuş. Bak bana. Gel gel. Öl bakayım. Göster. Ya dürbün niye yok mu? Dürbün varmış ya oğlum, ben niye dürbün kullanmıyorum? Oo. Benim ben. Dur oğlum dürbünü tak ya. Lan çıkarım. Göster. Ya. Oo, bizim adamda mumya varmış lan, ilk defa görüyorum. Lan. Kurtar kurtar. Kurtar. Helal tam kurtar. Kurtar. Adam öldü. Oo, buz diyarı varmış. Oğlum. Adam vallahi zengin ha. Kutu. Lan ben de diyorum bayıldım. Öyle sanıyorum. Göster. Oy. Sprey çek. Sprey çek. Abi yakında M700'ü bir 4 seviye yapacağım abi ya. Ya sekme. Lan. Gel buraya. En iyisi ben şunu da alayım da. Daha da kolay olsun.
Hadi çıksın. Hadi lan. Hadi. Bakıyor. Göster. Ya takım arkadaşı kurtarıyor ya. Ne yapıyor la bu? Burada şey gözüküyor. Keşke onu. Helal. Hı? Ha, şurada. Yukarıda mı doğuyor? Aş. Ya. Gel. Oy. Hele. İkisi de aşağıda doğuyor. Gel. Gel. Oy. Gel bakayım. Oğlum şu desen, şu Royal Pass'a desen gelecek ya. M24 keşke gelse. Gel. Ya abi bu nasıl silah? Abi keşke M24 gelse ya. Hay. Heh. Nereden geliyor? Ha? Nerede o? Burada? Hı hı. Lan lan lan. Gel bakayım. Ne? Diğeri? Lan. Aldı. Aldı. Hep yere yatıyor var ya. Hep gıcığına gidiyor. Ya yanlış yatıyor. Lan. Allah. Ya nasıl? Ya. Ya. Göster. Ya şu bota da mı ölüyorum ben? Aşağıdaymış. Şurada. Ya aşağıda. Dur. Gel. Al. Gel. Gel buraya. Ya. Hadi 1 ve 2 atar mıyım? Gel. Ya gel artık. Gel. Ya gel. Lan gelsene. Ya abi pusma ya.
Lan bu kadar pusulur mu? Aşağı gel. Aşağı gel. O öl ben gel buraya yumruk atacağım ben sana. Sen çok kaşındın spa. Eşeğim bu. Gel. Bot sen niye oynadı? Hadi lan. Oraya. Lan. Oradan bana bak. Ya. Ya. Ronaldo Ç. Ne yapıyor la bu? Ya kardeş ne yumruk? Abi ne yapıyor ya? Oğlum ne yapıyor bu? Oğlum bunlar takım mı? Yok abi ben ilk defa görüyorum ya. Ay o yumruğun intikamını alacağım. Gel buraya. Gel gel. Göster. Öl bakayım. Hep kafadan sıkıyorum ha. Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum? Oy oy. Dur dur dur. Gel gel. Gel yanıma. Abi iki numara mal ya. Aa, gel lan buraya. Lan gel gel. Gel lan. Gel gel. Öl bakayım. Sen bana kimi? Sen neyse oğlum. Bot bot lan. Ya. Ya benim kafam karıştı. Selam. Lan, lan bot. Ya öleceğim. Öleceğim. Ya abicim bot. Ya. Abi yüksek numara mal eşeğim tekem. Mal bu spa ya. Adama da ölmezsin yani. Göster. Hadi lan. Bot seni bari sana. Ya abicim. Şu abi iyi oynuyor lan. Lan lan lan. Gel şuraya. Onu adamda ne var lan? Kaç. Gel. Hayır. Hayır. Ya abicim. Heh, tamam inşallah bu. Şimdi yumruk vurmuyor. 3 kere vurdu lan, ben bir kere vurdum. Abi kaç kişi savaşıyoruz? Şunu şöyle kafadan bir sıksam var ya. Gel gel. Ne yaptın kral?
Ne oldu lan? Ha tamam yanımda. O ne yapıyor lan? Puh, lan. Ya abicim yerinden ayrılma yeter. Dur. Hadi. Hayır. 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 Ya. Gel abi. Gel abi. Hadi. Ya yeter, gel şuraya gel. Abi biz Kar 98 mi? Adam P90'a geçti. Hadi. Helal lan. Sadece bu. Ya nasıl değişmiyor? Göster. Ya. Ya. Bir daha göster. Lan. Ne oluyor lan? Göster. Ah şükür ya. Aha daha ne yedik? Göster. Uy şükür. Yendik. Son anda vurdum ha. Tamam yendik. Oh. Yine başka bir moba geçiyor. Arkadaşlar şimdi Julian'ı bekleyeceğiz de var biraz WoW'a tak başka. Ne var abi? Şunu oyna. Yok. Tamam bunu oynuyor hadi. Evet başladık. Galiba karşıda. Oh. Hatta bir kere daha oynadıydım da. Video olarak. Gel abi. Şu küçük kafayı görüyorum. Hı, nerede sıktı? Aha gördüm. Göster. O iyi bir yedi. Ha bir yedi ya. Ha şurada. Hadi ya. Bak bana öyle. Lan bu çocuk yine mi bana geldi? O bir yedi. 3 x. Abi bu sadece galiba 6 bu. AMR mi alsam lan? Bak bana öyle. Tamam göster kendini normal. Ya. Mal da bayılmaz ya. Abi ben bu sese var ya gıcık oluyorum abi. O kadar gıcık oluyorum ki. Hadi lan geleyim bak. Ölmezsen hadi. Ölmezse iyi. Taş. Hayır lan yanınıza. Lan lan lan.
Dur o zaman dur şuradan dolanacağım. Hadi 1v4 atar mıyım ben? Atarım belki. Şuraya geç. Geldi. Gel gel. Ya kaç. Ya abicim karşıdan nasıl? Ya abicim ya. Ya niye bana... Adamda maskara var, nasıl ölüyor? Bu ne oğlum? Dur vurur muyum lan? Lan! Lan! Öleceğim. Hayır. Gel. Ha abicim ben. Motor. Motor. Be. Ya bu. Oğlum kaskım gitmiş lan. Bak bana öyle. Bir vuruş gelir mi? Dur. Bak bana. Bir. Diğeri göstersin. Ya abicim. Sen göster o zaman. Hadi. Ya. Ya abicim. Ya kasta gitti. Dur oğlum yelek alayım bari. Var. Yelek lan. Can da dolmadı ya. Of. Of. Ay wow, çok kötü bence. Abi bu çocuk niye gidiyor? Geliyor. Ya. Ya abi altı. Ya adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Ya hocam. Gel bana. Gel. Öl. Biri geliyor. Göster bana. Alan geliyor. Alan geliyor. Dur abi git bas. Öl. Lan öl. Gel. Ya Pedersen alma.
Anne şunlar kirlenmiş atabilirim. Yıkayacağım avcumu yalar atmıyorum yıkamıyorum. Kurban. Kurban.
Bence takım arkadaşı AFK. AFK. Sen niye şekil yapıyordun ha? Geç. Aa adam. Lan lan lan. Buradaymış. Lan lan geç lan. Şurada. Lan neredesin? Burada. Bomba. Hadi. Şurada bir yerde. Bana gel. Lan ay. Gel. Gel. Hop. Geldim. İyi, en sonunda da aldım abi. Kim MK lan lan? MK. Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim. Şuradan geçeceğim. Hele bir drift atayım da. Hop. Tam dur dur. Tam dur. Tam dur. Lan dur. Öleceğiz. Bas. Şuraya geç. Bak ilk önce arabayı patlatacaksınız ha. Bekle. Böyle. Tamam. Lan. Ne yapıyor lan o? O tek kişi mi lan o? Dur be. Tek kişi değil mi lan o? 6 kişi. 2 kişiler. Tamam alırız. Hatta şuradan hemen ben gezeyim. Lan lan. Oyun kastı. Lan. Hayır. Hayır. Ne yapıyor lan bu? Ya gelmiyorlar ki. Neyse arkadaşlar ben bir çıkayım. Bekle. Dur bari ne çıktı lan? Ona bak. O SLR vardı. SLR'yi şey yap. Süreli. Süreli gelmiş. O zaman bir sandık açalım ya. Yanlış açıyorum.
Bir çıkarsa. Hadi. Ha, bir şey çıkmayacak. O çıktı. Uy! Chat kaskı verdi. Chat kaskı verdi. Şükür lan. Oo. Chat kaskı verdi. İyi lan. İyi iyi. Ben bir şey çıkmaz diyordum. Bayağıdır çıkmadı lan. İyi, bu sefer de iyi yaradı. Böyle istek atmak istiyorsanız ID'm böyle. 59 42 79 42 11 alabilirsiniz. Şunu almak istiyorum. Neyse. Şunu alacağım. Nerede o? Hı hı. Dur şurada bir yerde. Bakayım. Mükemmeliyetçiyi alacağım. Mükemmel yapacağım inşallah. Önce bir şey vardı da nerede o? 16. Dur o zaman. Bunu niye arkada şey yapmışız ki? Dur. Arabayı değiştir. Böyle Cılayan'ı bekliyoruz. Gelirlerse şu an arkadaşıyla falan oynuyor. Güzel bir şey yok mu ya? Ha, Real Madrid'le Barcelona'nın şey var. O zaman şey oynayak. Parkur oynayacağım ya. Nerede parkur parkur? Ha, parkur. En güzel. Oğlum parkurda niye bir şey yok? Ne var abi? Şu var. Ben bunu oynamayı çok istiyordum lan. Dur bir oynayalım lan. Bekleyin, geliyorum. Geldik. Ne lan? Bence. Ne? Sadece iki kişiyiz. Dur. Bekle şuraya gideyim.
Ne oldu? Ha, bunu mu oynuyoruz? Tamam mı? Bunu yaptım. Al yap bakalım. O yaptı. Güzelmiş lan. Oraya yaptı. Nereye yapabilirim? Buraya yapacağım. Orta benim. Aa, yaptım bile. <laughs> Kolaydı. Ne yapalım? Gel lan gel. Gel. Bu ne? Tava. Bu ne? Gel. Gel gel. Bu ne mi gösteriyor? Ya. İyi tamam hadi. Başlıyorum. Yaptım. X'im ben. Oradan. Şurayı yapabilirim. Şimdi. Oğlum o zaman. Tamam eşit bitti eşit. Ben yeşil olacağım. Tamam. Geldim. Abi her zaman lan, mal denen iş. Oradan başladı. Abi her zaman alttan da başladı. Sıkıştı. Şır. Hı? Lan nereye yaptı? Hem ne nereye yaptı? Neyse onun buraya. Başlıyorum. Her zaman ortadan. Hadi. Hadi lan. Belki hadi yapma yapma. He aynen. Aha nane yedi. Aferin kardeşim. Doğru yedi. Ha? Ha tamam. Bu ne oynanmıyor mu lan? Hı, bu neymiş oğlum? Hep aynı mod. Neyse çık ya. Beyler işte bunu tanıyorsunuzdur galiba Celeyan'ı. Oyunu. 14 kişi kalmış. Bir maç daha atalım da sonlandıracağız. Gerçek mi o? Beyaz mor. Gidiyor. Cimbom. Oha lan.
Arkadaşıyla oynuyor. Biz en iyisi arkadaşlar ben Cilayan gelene kadar ben durdurayım. Birazdan gel.
Hani şey
Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ablanı kafanızı evde çalıştırın.